O saniyede yüz bin veren kötü galet. Yakalanıyormuş onda insanlar.
Biz banlandık ya bir kere bir hafta.
Eee bunlar Dövme dükkanında tutuklandılar ama.
Saniyede yüz bin. Harbiden döv abi dövmecide de tutuklanmazsın ya.
Ben bunu hiç oynamadım bu arada.
Kemal,
Oo,
Ben bunu hiç oynamadım Ferit.
biliyorsun Kemal, gel.
Bu biraz gerilimli.
Biliyorsun.
Abi Çağrı var mısın burada da kafa kafaya girmesine?
Ferit, ben bunu hiç oynamadım.
Geliyorum abi sana doğru.
Tamam taktiğimiz ne abi?
Abi önden ben gideyim istiyorsanız bana vurun falan. Ben düşecekmişim gibi his var şimdi ya.
Bir şey diyeceğim, yetişmiyor.
Nasıl yetişmiyor?
Abi yetişmiyor.
Her türlü yetişiyor.
Ha?
Yetişiyor oğlum, sakin ol.
Vallahi yetişmiyor. Yetiş öldüm.
Her türlü yetişiyor.
Öldüm oğlum.
beşe bas. Oo Jrokez sen sen oğlum bitmişsin.
Yok, sen ne yaptın da yetişmeye çalıştın anlamadım.
Oğlum normal zıpladım ve yetişmedi abi.
Yetiştik hepimiz oğlum.
Abi beş meş kullanmıyor musun sen Jrokez? Oyunu mu unuttun?
Abi beş
Kemal Kemal.
Ben yanlış hesapladım ya.
Neyse Kaan abi de benden abi, sıkıntı yok.
Oğlum sen gerizekalı mısın Eray? Sen gerizekalı mısın?
Abi ben beşteyim.
Kapo dörtteyim de lan.
Oğlum bana bir dakika, bir dakika.
Abi dörtteyim. Yok üçteyim.
Bir dakika. Bana gerizekalı diyorsun da sayı alan ben Emre'yim.
Lan oğlum sen attın beni aşağı.
Gerizekalı. Oğlum
Senin
Amına koyayım Cyber o nasıl bir giriş ya?
Tut, tamam öyle tut, öyle tut Emre, öyle tut.
Yok düşecek.
Oğlum Emre aynı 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 öyle daldınız ha şey denize.
Cyber'da düşecek.
Yok yok ben
Cyber düş. Hüf. Hüf amına koyayım düş lan.
Oğlum, Ferit abi, Ferit abi. Dur dur.
Cyber bir A'ya bassana.
Allah abi öyle.
Abi.
Ferit ne yapıyorsun abi?
Ya.
Abi diğer tarafa doğru kalk. Yoksa puan vermiyor.
dur, dur, dur,
Puan, vermiyor.
Puan
Tamam tamam dur. Amına koyayım versin artık. <laughs> Tamam. İyi oğlum.
Ben bir daha Bir şey söyleyeyim mi?
Amınıza konmaya geliyorum
Abi bu mu bizim haritamız? dokuz puan gerideyiz.
Abi dire- açamadım bile.
Ben bir daha oynamayacağım ya.
Map'i, şeyi açamadım bile.
Kaan abi.
Tamam tamam.
Aa arkadan düştüm ben.
Bas space'e E'ye bas, E'ye bas.
Yok çıkmıyor.
Ya Çağrı belanı sikeyim ya.
abi.
Geri geri git E'ye bas. Öyle bir şey yap.
Yok olmuyor.
Abi ya şu map'te bir tane sensin herhalde ya şunu yapan. Sana bakarken ben giremeyeceğim Çağrı. Belanı sikeyim Çağrı. Oh.
Tamam abi şu an birbirlerine kızıyorlar hadi.
Abi Kaan abi.
Tam ada adamı geri ittirmeseydiniz oğlum.
Kaan abi. Adamın beşten dörde ittim Kemal, ne yapayım? Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Bizim takımda anca arkada.
Tamamdır.
Kaan abi!
Allah'a emanet olun. Tamam. Hadi.
Helal lan Emre.
Attım attım ben de attım.
Tam geliyor daha. Jrokez sen mi geliyorsun?
Attım ben Rauf abiye attım. Ben yo ben Rauf abiye attım.
Ferit dönmeye
Cyber senin ben
Abi ben gerçekten benim takımı anlamıyorum ya.
Ulan bir gün atıyorum bir Kemal'i çıldıracağım ya.
Geliyorum.
Ferit abi niye kartal gibi geliyor abi?
Ferit gel abi gel.
Ferit kuleden iniş izni istedi ya.
Helal lan Ferit.
Abi imkanı yok, imkanı ya. Harbiden yer bomboş, oradan gitmiyor adam üstüme atlıyor ya.
Kemal, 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 Nesquik'ini iç abi.
Alabilir miyiz şu oyunu cidden? Bir şey diyeceğim. Sabahtan beri şuradan E'ye basıp uçsanıza lan.
Oğlum ben ilk gidiyorum ya. Valla sonradan <laughs> gelince olmuyor.
Kemal niye rampadan aşağı atlıyorsun? E'ye basıp uçsana o.
Sana ne lan?
Abi buradan bir gecesi. Neyse. Abi beşteyim ne olur. Kaan abi vursana bana.
Geldim geldim.
Tamam.
Kaan abi hoş geldin.
Beşim abi ben. Abi
Tamam, bir de mi ben mi yanlış görüyorum?
Ben eee Eray çarptı.
Tamam soktum seni geri içeri.
çok iyi abi. Hepimiz şu an beş beş dördüz. Kemal.
Kemal çok iyi abi. <laughs> Kemal çok iyi abi. Onu yaptığın iyi oldu abi.
Abi Samet belki daha fazla iş görürüm derim de hiçbir sike yaramadı.
Kaan seni
Abi çok hızlı gelmen lazım orada ya.
Abi benim
Turlayacağım mı abi?
Onu fark
Cyber sen... He buradayız. Kim o gelen? Emre. Emre.
Beştekileri çıkartayım.
Gel abi sen de çok iyi abi.
Bence aynen ortada dağıtsan ya.
Güzel, çok güzel. Bir şey diyeceğim. Ferit abi nerede ben görmüyorum ya.
Ferit abi izi istiyor abi.
Resmen gelecek abi.
Ferit. Ferit. Abi çok fena inmen lazım.
Dur dur.
Evet.
Abi nerede ben görmüyorum ki.
Tepede.
Bizim base'e gidiyor
Yerde.
Bizim, bizim base'e doğru bak.
Kanka beşin ortasını kenardan yandan falan köşeden girebiliyorsan gir.
Tamam tamam ben de ben de.
Strike'ın yok mu abi?
Dağıt abi oraya.
Çözdüm orayı kanka bak şimdi.
Çözdün çözdün sen de ya burası.
Adam nerede?
Arkadaşlar herkes frene bassın.
Bunu nasıl yapıyor lan?
Herkes frene bassın.
Eee frene basın.
Kemal.
Geliyorum.
E, doğduğun yerde tamam mı? Space'e basıp E'ye basıyorsun abi.
Biraz engelleyecek beni ya.
Tersi.
Tamam mı?
S-Space.
Hız alamıyorum.
Neyse işte E-Space'e basıyorsun abi. Tamam mı? Onun sonrasında C T R L'ye basarak uçuyorsun abi.
Abi yandan girsin.
Ha.
Direksiyonları soldakiler sağ, sağdakiler sola çevirse ya.
Tamam.
Aga be.
Ben dörde düştüm ama.
Hadi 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 öndeyiz hadi. Şaka be ya, adamlar önde.
Kemal onu bu arada yapamaz. Kemal Allah için gel.
Abi dört puan gerideyiz ya, dört puan gerideyiz abi.
Tamam ben ilk izleyeceğim abi. Ben ilk izleyeceğim anlamak için.
Bak Kemal beni izle.
Bak Kemal.
Kemal beni izle. Kemal beni izle.
E'ye bastın. Sonra düşerken paraşüt.
Tamam.
Bu kadar.
Tamam okey.
Bu.
<clears throat>
Go go ama çok geç kalma.
Evet evet o sarı alana girmen lazım bir an önce.
Yani süre bitmeden sarı alana girmen lazım. Sonrası sende.
Yine Kaan abiyle ben mi geliyoruz ilk? Aynen.
He.
Anladın?
Ne?
Seviyeli bir iniş oldu.
E aynen abi.
Ne?
Biz seviyeli oynuyoruz bu oyunu ya.
Evet abi bizden biri.
Ben beşteyim şu an.
Aga, aga burada da varmış biliyor musunuz? <laughs> Sikeyim.
Samet çok iyi abi.
Biri yanıma gelebilir mi takımdan sol?
Yapma, Öyle yapma. Direkt şey yap, C T L basın.
Kemal daha puan alamamış ya.
Dur Kemal'i izleyeceğim ya. Kemal Sendeyim abi.
lan? Sikik.
Aa ne? Paraşüt gitti, paraşüt gitti.
Yanım hala boş abi benim.
Kemal'e bak Kemal'e.
Ben çok kötü bir iniş yapacağım.
Kemal'e bak Kemal'e.
Ben çok kötü bir iniş yapacağım. Ben çok kötü bir iniş yapacağım.
Emre?
Çağrı. Tamam.
Duramadım ya.
Ne oluyor?
Bir puan alan ben miyim abi şu an? Evet.
Evet. Kemal de alamadı.
Ben bunun amına koyarım için ya.
Abi.
Ben bunu anlamadım oğlum.
Ferit abi benim dik belam ya gerçekten. Vur.
Kemal.
Şöyle bir yanlama vur bana.
Yok şu beşi alacağım.
Eyvallah. Evet.
Abi, güzel güzel.
Güzel.
Abi ya. Kemal'e suya
Ben istemiyorum abi onu bir daha yapmayı. Abi bu sefer aldık takım. kırk dört otuz üç tamam mı? Son oyunda alıyoruz abi. Bu sefer çözdüm ben.
Yarrak alıyorum.
Hatamı şimdi anladım.
Net yaşlar ya.
Senin ben kafanı sikeyim.
Emre şeyi atsana. Paraşütünü atsana.
Ne yaptı?
Aa,
Yok circle var kanka. Aman.
Kanka onu gördüm, tamam tamam.
Çağrı. Ha Kaan abi.
Kaan?
Abi dört. Ben nasıl dörtteyim ya?
Abi kesine oynayın, kesine.
Evet evet gelin bu arada.
Arabanıza güvenin abi. Arabanıza güvenin abi.
Cyber vurma bana. Vurma bana. Bu
Biri ölümüne iniyor şu an oraya.
kapı eyvallah abi.
Evet abi.
Jirox.
Ben böyle oyunun amına koyayım.
Jirox'un burnu çarptı.
Abi ne bileyim orada gülüyordu ya.
Vurma bana.
Ne oldu lan amına kodum? Kör gözünü siktiğim ne oldu? Ne oldu? Kör gözünü siktiğim.
Lan hayatta her insanın başına gelir ha böyle şeyler Jirox.
Ne oldu?
Abi Ferit abi inemezse kazandık.
Abi Rauf var daha, dur dur.
Rauf abi de mi var?
Evet.
Abi ben görmüyorum.
Oo.
Görüyor muyuz kanka? Ay yıldızlar hadi. Hadi hadi kır kır kır.
Dırırın dırırın dırırın. İnişe geçiyorum, anlaşıldı tamam.
Sen arkasından vur. Dörttekinin arkasından vur, ben beşteyim.
Tamam abi. Semallahu lümen hamide. Açın lan kapıları.
Helal kanka.
Bu nasıl oyun abi?
Ya.
Kolaydı.
Bu nasıl bir oyun abi?
Abi bir şey söyleyeceğim. Sikim vardı benim ya.
Abi Kemal-
Abi sikiş gecesi oldu bugün gerçekten ya.
Sikerim yapacağınız işi amına koyayım.
Kemal öde çıkalım gerçekten ya.
Abi, Kemal sıfır puan. Sıfır
Abi o ona göre verilmiyor sıfır puan. Ben aldım puan.
Neyle aldın?
Almadım bu arada ya.
Bunu aldın amına koyayım. Neyi aldın?
Bir şey diyeceğim. Yok mu bundan sonra bir deadline'ımız?
Abi Kemal ödesin bir sahil yapalım. Gerçekten ben sıkıldım ya.
Cidden deadline çok iyi.
Deadline ne?
Abi şey-
Hani motorla gidiyorsun arkandan kuyruk çıkıyor ya.
Tamam da on kişiyle olmuyor ki.
on kişi olmuyor.
Hayır şimdi
Var ya, arabayı
Abi
şimdi şey abi sumo var bir de e, Amerikan futbolu var.
Sekiz-
Ne sumo?
Sumo'yu oynadı.